Sosyal mühendisler sizin onlarla bilgi paylaşmanızı sağlamak için önden biraz kendileriyle ilgili bilgi verirler. Bu da bizi paylaşılan sır etkisine götürüyor. İnsanlar kişisel sırlarını veya özel bilgilerini bir başkasıyla paylaştıklarında zaten otomatik olarak onlara güvenmeye başlıyorlar. Güveninizi kazanmak için sahte ya da abartılmış sırlar paylaşıldığından şüphelendiğinizden manipülasyondan şüphelenin. Elbette insanlar birbiriyle bu tür bilgileri paylaşırlar. Ancak bu sohbet sırasında doğal bir şekilde gelişir. Ayrıca yeni tanıdığımız birisiyle tüm sırlarımızı birden bu şekilde paylaşmayın. Siz bunu güvene dayalı bir bağ oluşturmak için doğal ve samimi bir şekilde kullanabilirsiniz. Önden önemsiz küçük bir iki deneyim paylaşarak karşınızdakinin size açılmasını sağlayabilirsiniz. Ortak bir deneyim oluşturabilirsiniz. İşte bir aktiviteye katılmak, bir kursa, eğitime katılmak gibi. Böylece aranızda duygusal bir bağ oluşur. Şimdi bunu kullanırken dikkat etmeniz gereken şey kendinizle ilgili deneyim paylaşırken tüm konuşmanın sizinle ilgili hale gelmemesi.